Teknofest Ankara'da on iki kategorinin altı tanesinin birincisi Kapsül Teknoloji Platformu'nun girişimci takımlarıydı. Bir şeyler kazanacağı ve sizlerin de bir şeyler kazanacağı bir etkinlik olur. Şimdiden herkese iyi günler, iyi güzel etkinlikler diliyorum. Teşekkürler.
İstiyorum. Bu benim temel amacım oldu. Yani burada çok net bir şekilde tek bir cümleyle hedefinizi e, belirtmeniz gerekiyor. Burada neden ve amaç dediğimiz, yani yöntem ben çok önemsiyorum. Proje zaten bir yöntem işi. O yüzden bu kısımları ben çok, e, yani bir sonraki kısmı da de, dikkatli bir şekilde dinlemenizi e, çok isterim. Şöyle, projenin tarih yazım aşaması da var. E, ben buraya çok bağlı kalmadan anlatıyorum bu arada. E, bunların hepsi aslında e, yazılan dışarıdan bakıldığında çok zor ve sıkıntılı bir durummuş gibi görünüyor ama doğru bir ekiple, doğru bir yöntemle her şey çok kolay olabiliyor.
Her şehrin kendine özgü ve her toplumun, geleneğin, dinin kendine özgü ihtiyaçları var. Ve bunu verdiğimiz müddetçe aslında sistem bir güzel bir dişli olarak çalışmaya başlıyor. Ve Yeşil Kent, bu biliyorsunuz ki iklim değişikliği, işte karbon ayak izidir, su ayak izidir gibi kavramlar ortaya çıkıyor ve diyorlar ki akıllı kent aslında yeşil kenttir diyor. Çevreye uyumlu fiziksel, dijital ve insan sistemlerine ile kişilerin yaşam kalitesini arttıran ve modern, rekabetçi ve fonksiyonel bir yapı.
Bugün aslında akıllı şehir çözümleriyle ilgili e, Konya'yı nasıl akıllı şehir haline getirebiliriz, neleri daha iyi yapabiliriz ve Konya'da neler eksik, bunlar hakkında e, bazı sorunlar ürettik ve bu sorunlara çözüm önerileri sunduk aslında. Her kuşaktan farklı insanlar, farklı beyinler bir araya geldi. Her masada çok farklı meslek gruplarından, çok farklı kuşaklardaki kişiler bir araya geldiği için de farklı bakış açılarıyla bu, biz problemleri ele aldık ve bu da bizi problemi çözmemize ve farklı bakış açılarıyla olaylara bakmamızı sağladı.
Fikirlerle beraber e, zenginleşen e, bir e, belki akıllı şehir uygulamasına doğru gideceğiz ve e, o fikirlerin temeli de burada atılmış oldu. Engelli bireylerin erişilebilirlik noktasında yaşadığı sıkıntıları burada aktarma imkanı bulduk. Bu bizim için çok ama çok önemliydi. Konya Büyükşehir Belediye'mize gerçekten yürekten teşekkür ediyoruz.
Teknoloji şehrinde engelli bireyler ve X, Y, Z kuşağı arasındaki farklarla nasıl bir e, sanal şehir olabileceğimiz hakkında konuştuk. Hem engelli bireylerle ve farklı kuşaklardan bireylerle aynı masada olduk. Böylece bir öneri sunarken onların hayat tecrübelerinden de destek aldık.
Tamamen tedavi edici bir e, çalışma. Çünkü onu izlem, gözlemledim. E, buradan çıkacak sonuçlar da e, belediyemiz tarafından ya da ilgili e, makamlar tarafından derlenip toparlanıp e, güzel bir şekilde e, hayata geçirileceğine inanıyorum.